Merhaba sevgili yengeçler. Kalabalık sosyal ortamlara girmeniz ve bu ortamlarda oldukça hareketli saatler geçirmeniz mümkün. Bazı gelişmeler yaşayabilir ve sosyal hayatınızdaki şartların iyiye doğru değiştiğini görebilirsiniz. Güçlü ve nüfuslu kişilerden önemli destekler bulabilirsiniz. Bugün yirmi dört Ağustos iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay güne hevesli ve iyimser enerjiler veriyor. Ateş elementinin coşkusunu bugün daha fazla hissedebiliriz. Sabah erken saatlerde Ay, Aslan burcundaki Venüs'te üçgen açı yapacak. Sosyal ve sanatsal konularda başarılı olabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te de üçgen açı yapacak. Sürpriz ve heyecanlı gelişmeler günlük yaşamı hareketlendirebilir. Yaşamın keyifli ve eğlenceli yönlerine zaman ayırabiliriz. Akşam saatlerinde Yay burcundaki Ay, Başak burcundaki Merkür'le kare açı yapacak. Zihinsel enerjimiz yoğunlaşabilir. Değişik konularda bilgi edinmek, okumak, sohbet etmek verimli olabilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz